Talha bin Ubeydullah cennetle müjdelenen 10 sahabeden birisidir. Bu büyük sahabenin doğum tarihi konusunda net bir bilgi bulunmamaktadır. Nesebi Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'le Mürre'de, Hz. Ebu Bekir'le Amr bin Ka'b'da birleşir. Annesinin adı Sabe bint Abdullah'tır. Babası ise Ubeydullah'tır. Künyesi Ebu Muhammed'dir. Hz. Talha İslamiyet'i kabulünden evvel Mekke'nin önemli tacirlerindendi. Ticaret için gittiği Busra'da bir rahipten Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamber olduğunu öğrenir. Hemen vakit kaybetmeden Mekke'ye döner. Akabinde Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh vesilesiyle İslamiyet'i kabul ederek ilk Müslümanlar arasına katılmıştır. Talha bin Ubeydullah hem vahiy katipliği yapmış, hem cennetle müjdelenmiş, hem de Peygamberimizin havarisi olarak bilinen 12 sahabeden biridir. Ayrıca halifeyi seçecek Ashab-ı Şura içinde olan 6 kişiden biridir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından Bedir Savaşı için istihbarat toplamak için Said bin Zeyd'le beraber Şam tarafına gönderilmiş ve bu nedenle direkt savaşa katılamamıştı. Ama savaşa katılmış gibi kendisi ganimetten pay almıştır. Hz. Peygamber Efendimiz onu çok sever ve onu göremediği zaman bir şey mi oldu ki ben o melih ve fasih dostumuzu göremiyorum demiştir. Hz. Peygamber Uhud Savaşı'nda üzerinde iki zırh olduğundan Uhud kayalığına çıkamamıştı. Ancak Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh Hazretlerinin sırtına basarak çıkabilmiştir. Bu hadise sonrasında onun için Talha'ya cennet vacip oldu hadisi varid olmuştur. Uhud Savaşı esnasında Efendimizin çevresinde sahabe efendilerimiz adeta etten bir duvar örerek onu müşrik hücumlarına karşı muhafaza etmeye çalıştılar. Efendimiz'e gelen oklara, taşlara ve kılıçlara karşı vücutlarını siper etmişlerdir. Bu şiddetli savaşta canını feda edercesine savaşan Talha bin Ubeydullah 30'dan fazla yerinden yara almıştı. Öyle ki Hz. Peygamber'e doğru gelen bir kılıcı görmüş, hiç düşünmeden koluyla karşılamıştır. Ama ondan sonra çolak kalmıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Ey Allah'ım, Talha'ya şifa ver ve onu kuvvetlendir" diyerek dua etmesinde akabinde mübarek elini onun bütün vücudunu meshetmiş ve şifa bulmuştur. Hemen sonrasında savaşa koşması onun unutulmayacak kahramanlıkları arasındadır. Ayrıca o büyük sahabeye Talhatül Hayr, Talhatül Cud ve Talhatül Feyyaz lakaplarını vermişlerdir.
Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Uhud Savaşı sırasında sağ tarafımda Cebrail'den, sol tarafımdaysa Talha bin Ubeydullah'tan bana daha yakın birini görmedim. Şayet dünyada gezen ve cennetlik olan birine bakmak isteyen Talha bin Ubeydullah'a baksın demiştir. Yine Hz. Peygamber onun için yeryüzünde yürüyen bir şehide bakarak sevinç ve mutluluk duymak isteyen Talha bin Ubeydullah'a baksın dediği büyük sahabedir. Uhud Savaşı'nda gösterdiği fedakarlıklarıyla ilgili olarak Hz. Ayşe validemiz, ne zaman Hz. Ebu Bekir'in yanında Uhud Savaşı söylense o gün tamamen Talha'nın günüdür derdi. Hz. Ali ise o kişi Ebu Muhammed Talha'dır ki o genellikle kendinden bir şey istenmeden hemen verir dedi. Tebük gazvesine katkı için sahabeler bir şeyler veriyor, gayretle orduyu donatmak için çalışıyorlardı. Bu mübarek sahabe yarışırcasına neyi var neyi yok sarf etmiş, bundan dolayı da Feyyaz lakabı verilmiştir. Hz. Ebu Bekir'in hilafeti dönemindeki bütün savaşlara katıldı. Hz. Ebu Bekir hastalandığında kendisinde sonra kimin halife olması gerektiğini Hz. Talha ile istişare etmiş, o da Hz. Ömer bu makama en çok layık olan kişidir diyerek cevap vermişti. Allah sana şayet sorarsa Müslümanların işini kime terk eyledin, o vakit gönül rahatlığıyla Hz. Ömer'e bıraktım dersin diye söylemişti. Hz. Ömer radıyallahu anh ölmeden evvel atadığı Ashab-ı Şura'ya seçilmiş 6 sahabeden biridir. Halife Hazreti Ali, Cemel vakası sonrasında Hazreti Talha'nın şehadet haberini işitince çok ağlamış ve şöyle demişti. Ey Talha! Benim ve senin ayette ifade edilen, biz cennet ehli olanların kalplerindeki kin ve husumeti söküp çıkarırız. Onlar artık dost ve kardeş olarak karşılıklı tahtlar üzerinde otururlar. Bahtiyar cennetliklerden olmamızı temenni ederim demiş ve akabinde ümid ederim Osman, Talha, Zübeyir'le ben bunlardan olayım demiştir. Yine Hazreti Ali, ey Talha! Yıldızlarla dolu bu gökyüzünün altında seni toprağa serili olarak görmek bana çok ağır geldi. Keşke ben 20 yıl evvel ölseydim de bugünü görmeseydim dedi. Hz. Talha 656 tarihinde Irak'ta bulunan Basra yakınlarında 60 yaşlarında şehit olmuş ve kabri Basra'nın dışında bulunmaktadır. Allah'tan tüm sahabelerle beraber onların şefaatini ve Resul-i Ekrem Efendimiz'e gösterdiği fedakarlıkların bizlere örnek oluşturması için dua ederiz.